Merhaba arkadaşlar, FC 25 Göztepe kariyerimizin 11. bölümüyle karşınızdayım. Şu anda transfer döneminin son gününe gelmek üzereyiz. Kariyerin devamı için bu arada like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Şimdi Başakşehir maçı var. Bir gün sonra zaten transfer dönemi sona erecek. Şu anda takım bana soracak olursanız bence gayet tam. Yani herhangi bir şu anda acil transfer gerektiren bir mevki yok. Kadromuz hazır bu sezona. Son halde gayet iyi görünüyor gerçekten. Zaten paramız 5 milyon bu arada. İyi para var. Belli olmaz. Belki ani bir satış olursa yeni bir adam alabiliriz üstüne koyup. Veya yedek oyuncu aslında bakabiliriz. Şimdi Başakşehir maçı var. Aslında bu da önemli bir maç. Oyuncularda da yorgunluk var ya. Ne yapsak bu maç? Biraz sıkıntı. Yorgun adamlarla da oynamak zor olur. Bu maç risk alacağım, simüle edeceğim. Yapacak bir şey yok. Evet, 2-1 alıyoruz. Neyse ki güzel. Traore ile Dele-Başur atmış. Helal be çocuklar. Başakşehir'i 2-1 mağlup ediyoruz. Şimdi transfer döneminin son günündeyiz. Biraz daha adam bakacağım. Belki yeni bir transfer yaparız. Evet, transferin son saatlerindeyiz ve yedeklere bir forvet lazımdı. Fofana'nın yedeği yok. Rotasyona Nathan Opoku diye bir forvet alıyorum. Şu anda tamamen rotasyon oyuncusu olarak onu. 3 yıl geliyor, okey. Serbest kalma bedelini falan reddedelim. 4 milyon. Çok da paramız yok zaten. Az kadro transferine bence daha gerek yok. Zaten takım tam. Primleri de verdik. Opoku'ya da hoş geldin diyoruz. Bir tane daha serbestlerden bir adam buldum. Noester diye bir adam. O da rotasyona stoper yedeği olarak gelecek. 3 yıl. Tamam. Serbest kalma bedelini de yok sayalım. Noester hoş geldin. Evet, transfer dönemi bitti an itibariyle. Bitiyor. Bitti evet. <laughs> Baksana son saatte Fofana için yaptıkları teklif var. Fenerbahçe, oha! Fenerbahçe 58 milyon euro demiş Fofana'ya ama vermeyeceğim. Fofana'yı bu sene iyice parlatacağız. Avrupa'ya da göstereceğiz. Eyüpspor deplasmanı var. Süper Lig'de liderliğimiz sürüyor tabii ki, görüyorsunuz. Göztepe 16 puanla lider. Spor deplasmanı var. Bu maçı simüle edeceğim. Yine takımın simülasyonuna güveniyorum. Haydi çocuklar, 1-0 kazanıyoruz. 20. dakikada Fofana'nın golüyle işte bu. Eyüpspor deplasmanında 1-0 kazandık. Çok güzel. Avrupa'da kimlerle maç yapacağımız belli olmuş bu arada. Roma, Utrecht, Helsinki, Valencia, Basel, Bodo Glimt, Kopenhag, Manchester United. Eyvah, <laughs> bayağı zorlu maçlar bizi bekliyor UEFA Avrupa Ligi'nde. Şimdi Alanyaspor maçı var. Bu maçı da simüle edeceğim. Sonra artık oynamaya başlarız. <laughs> Simüle etmenin bir yerden sonra şey çıkıyor.
Evet, evimizdeyiz bu sefer. 2-1 kazanıyoruz bunda. Fofana ve Bischoff'un golleriyle Alanyaspor'u 2-1 mağlup ediyoruz. Ve şimdi UEFA Avrupa Ligi de lig aşamasındaki ilk maçımıza geçiyoruz. Roma deplasmanındayız. Vay be, Roma ile ilk maç. Böyle bari kolay bir maçla başlasaydık diyeceğim de direkt Roma deplasmanıyla başlıyoruz. Haydi Göztepe, maça geçiyoruz. Evet, gerçekten oldukça zor bir deplasmanla başlıyoruz. Roma deplasmanı, umarım bir sürpriz yaparız. Zor olacak ama inancımız tam. Haydi çocuklar, Roma deplasmanı başlıyor. Haydi Göztepe. Dovbyk. Dovbyk uzaklardan vuruyor. Lis. Sakin beyler. İlk Avrupa maçımız. Sakin olun. Yerden oynuyor. İyi pas yaptılar. Dovbyk dışarıya neyse ki. Bir anlık korktum. Bischoff Yusuf Demir'i gördü. Güzel pas attı Yusuf Demir. Haydi Yusuf sakin. Yusuf Demir. Yusuf'tan Fofana'ya pas. Fofana karşı karşıya. Fofana ve gol. Fofana gollerine devam ediyor. Avrupa'da da ligde de devam ediyor. Roma deplasmanında öne geçiriyor Göztepe'yi. David Datro Fofana. 1-0 öndeyiz. Çok seri pas yapıyorlar şu dakikalarda. Dovbyk <laughs> durdu orada. Dikkat edelim. Kaçmayalım aradan. Dele başarı kapatalım. Aman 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 aman. Vuruş geliyor. Offside, offside. Pellegrini iyi çekti. Dikkat edelim. Pellegrini vuruyor. Az farklı dışarıya. Bischoff. Bischoff çekti. Yerden oynuyor. Fofana vuruyor. Ah be, az farklı dışarıya Fofana. Çok yaklaştık. Bischoff. Bischoff tekrar Yusuf kaçtı aradan. Yusuf Demir. Yusuf. Yusuf iyi çekti. Aferin lan Yusuf. Yusuf Demir. Yusuf Demir aradan bıraktı Fofana'nın önüne Fofana. Fofana vuruyor ve 2-0 buluyoruz Fofana. Fofana attı 2-0. İşte bu. Fofana gollerine devam ediyor. 2-0. Geliyorlar. Dovbyk. Envodobi girdi araya. Aman diyelim. Lisiki hamlede. Aferin. Dele Başır yerden. Traore vuruyor savunmada Colwill. Harikasınız çocuklar. 2-0 öndeyiz. Tijanic koyacağım oyuna. Evet, serbest vuruş Roma'nın, dikkatli olalım. Bir gol yedik mi panik başlar bizde. Şut geliyor kaleye doğru, dışarıya neyse ki. Enzo Fernandez. Lino. Lino yerden oynuyor. Dikkat edelim. Dovbyk çaprazlı vuruşunu yapıyor. Top ağlarımızda son pozisyonda. Ulan her maç bak, her maç son dakika bir tane illa gol yiyeceğiz. Vallahi. Neyse, maç bitiyor. Roma'da 2-1 kazanıyoruz. UEFA Avrupa Ligi lig aşamasındaki ilk maçımızda Roma'yı deplasmanda 2-1 mağlup ediyoruz. Avrupa'ya valla harika bir başlangıç yaptık. İlk yarı çok iyi oynadık. İkinci yarı ilk yarı kadar iyi oynayamadık biraz heyecandan ama neyse ki maçı kazandık. Fenerbahçe'de bu arada Sporting Lisbon'la 1-1 berabere kalmış. Evet, ardı ardına gelmiş UEFA Avrupa Ligi maçları. Şimdi ikinci UEFA Avrupa Ligi maçımız Süper Lig'de de UEFA Avrupa Ligi'nde de İnanılmaz iyi gidiyoruz. Nazarlar değmesin ve şimdi ilk defa lig aşamasında evimizde bir Avrupa maçı. Haydi çocuklar, evimizde maç alalım. Evimizde Hollanda ekibi Utrecht'i konuk ediyoruz. Maça geçelim. Ve maça biz başlıyoruz. Haydi Göztepe. Vurduğunuz gol olsun. Bischoff git üstüne. Git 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 git, yap presi. Didin döndü. Aa, gole bak lan. <laughs> Rakipte çok büyük bir hata ve 1-0 öne geçiyoruz. Çok büyük bir hata oldu. Utrecht savunmasında ve kalecisinde anlaşamadılar. <laughs> Ve erken bir gol buluyoruz. Şansımıza 1-0. Berk Bischoff'muş. Bischoff'tan Fofana'ya, Fofana sağ tarafı gördü. Güzel gördü Yusuf Demir. Yusuf Demir gidiyor. Aa, çok sert faul. Buna net sarı çıkması lazım. Net yani. Kırmızı bile olabilir, öyle söyleyeyim. Bakalım ne verecek. Ve Utrecht 10 kişi kalıyor. İnanılmaz bir başlangıç oldu. Fofana kaleye baktı. Haydi Fofana. Fofana vuruyor. Kaleci çıkarttı. Dönen top yine kaleci. Dele Başır girdi araya. Aferin. Şimdi Fofana'ya. Fofana'dan Bischoff. Bischoff Fatih Yılmaz'a veriyor. Fatih. Fatih tekrar Bischoff'a. Bischoff ceza sahasında. Bischoff yerden veriyor. Fofana vuruyor. İkinciyi atıyor. Fofana 2-0. Bischoff Fofana'ya attırdı. Fofana gol krallığını oynadığı için bencil çıkmadı. Fofana atıyor. Biraz daha rahatladık. Skor 2-0. Hele Bokele bak sağ tarafta Fatih güzel gördü. Fatih'ten Fofana'ya güzel pas oldu. Fofana. Fofana yürüyor. Fofana'dan Traore'nin önüne. Traore yapıştır. Traore! Enfes gol. Gelişine direkt vurdu. 3-0 yaptı skoru Traore. Şaka Traore 3-0. Bokele düzeltti. Bokele kaleye baktı. Bokele dışarıya. Ve maçta bitiyor. UEFA Avrupa Ligi ikinci maçımızda Utrecht'i 3-0 mağlup ediyoruz. Gerçekten seyircimizin önünde, şehrimizde, taraftarımız önünde güzel bir galibiyet aldık, gollü. Topla pek oynayamadık ama <laughs> aldığımız gibi de attık golümüzü. 3-0 kazandık. Avrupa'da da 2'de 2 yaptık. Vallahi süper gidiyoruz. Her şey çok iyi. Hatayspor deplasmanı var. Bunu simüle edeceğim. Biraz yorgunluklar var ama 4-2 kazanıyoruz. Süper. Dele Başuru 2 gol atmış. Bir tane Berkan, bir tane de Yusuf. Süper ya. Harika. Evet, ligde maç eksiği de olsa lideriz, gerçekten iyiyiz. UEFA Avrupa Ligi'nde de durumları gösterelim. Avrupa'da da ikinciyiz bu arada. Vay be, harikayız. Pazarlar değmesin. Şimdi Gaziantep maçı var. Haydi bakalım. Haydi 1-0 çok güzel. Berkan atmış.
Avrupa Ligi 3. maçımız Helsinki deplasmanındayız bu sefer. Finlandiya ekibi Helsinki. Onlar 30. sırada, işler pek iyi değil demek. Zaten iyi gidiyoruz. Bu maçta takıma inanıyorum. O zaman Helsinki deplasmanına geçiyoruz. Ve maça Helsinki başlıyor. Aradan Dele Başır'ın önüne Dele Başır'ı gidiyor. Dele Başır'ı ceza sahası. Dele Başır'ı çaprazlı. Dele Başır'ı direkt. Fofana. Fofana iyi hareketler. Fofana. Fofana neler yapıyor? Fofana şov yaptı. Fofana attı golünü. Fofana. Süper hareketler. Rakiplerini şaşırttı sürekli. Aradan sıyrıldı, vurdu ve attı. Helsinki deplasmanında 1-0 öndeyiz. Fofana. Yusuf Demir. Yusuf destek geldi o Bischoff'tan. Bischoff ceza sahasında, Bischoff yerden çevirdi. Dele Başuru kalecinin müdahalesi ve gol. Dele Başuru attı. 2-0 öndeyiz. Takım şov yapıyor. Şov. Demir. Yusuf Demir. Yusuf geçti rakibini Yusuf Demir. Yusuf ondan da geçti. Fofana'ya bıraktı. Fofana vurdu 3-0. Fofana. Yusuf Demir. Neler neler yaptı. Aradan bıraktı Fofana'ya. Fofana atıyor 3-0. Traore. Tekrar Bischoff. Bischoff savunmaya çarptı kaleci. Şimdi tehlikeli geliyor Helsinki. Önünü kapatalım. Şut geliyor. Top ağlarımızda. Merluito. Bischoff. Fofana. Fofana'dan tekrar Yusuf Demir. Yusuf Demir. Müthiş gol. Yusuf Demir. Bu çocuk da harbiden klas. Klas bir çocuk yani. 4-1 Yusuf Demir. Yine bizde. Fofana tek. Güzel oldu Yusuf Demir. Yusuf Demir gidiyor. Yusuf Demir bastı gaza gidiyor. Yusuf Demir. Yusuf Demir ceza sahasında verdi. Fofana. 5-1. 5-1 oldu Fofana. Oyun ne oldu lan? Oyunda karardı, bug oldu. Yusuf bencillik yapmıyor. Bizde hiçbir zaman bencillik yok. Fofana tekrar Yusuf'u düşündü. Yusuf Demir'de kaldı Yusuf Demir. Enerjisi bitmiyor Yusuf'un. Yusuf yerden Fofana 6-1 oluyor. Fofana 6-1. Ve maç da bitiyor. Helsinki'yi 6-1 mağlup ediyoruz deplasmanda. Kariyerimizin galiba en gollü galibiyeti oldu ki son dakikalarda iki tane birden attık. Vallahi harika maçtı. Helsinki'yi fark attık. 6-1'lik skorla çok iyi. Evet, şimdi Antalyaspor maçı var. Antalyaspor maçında bir şey deneyeceğim. Ben şimdi normalde seçkin efsanevi oynuyorum. Şimdi bir seçkinle oynamayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Çünkü hani efsanevi de biraz sanki geleni geçeni yeniyormuşuz gibi oldu ama belki de hani Yani bilmiyorum, bakacağız. Şimdi seçkinle oynamayı deneyeceğim. Bakalım Antalyaspor deplasmanında ne olacak? Maça geçelim. Evet, seçkin seviyesinde açtım maçı. Ben kazanacağımıza inanıyorum. Antalyaspor 18. zaten maç başladı. Başiru döndü geriye. Berkan'a yine. Berkan tekrar. Yusuf Demir. Bischoff. Yusuf kaleye baktı. Yusuf vurdu. Enfes gol. Direğe çarptı. Ağları gidiyor. Yusuf Demir'le 1-0 öndeyiz Antalya'da. Yusuf Demir. Samudio yerden oynuyor. Gayic'e, Gayic vurdu dışarıya. Van de Streek. Şut geldi gelişine. Lis. Yusuf Demir. Bischoff. Bischoff yerden Fofana'ya. Fofana vuruyor, dışarıya gidiyor. İlk yarının sonucunda da Antalyaspor karşısında 1-0 öndeyiz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, çok zorlanıyorum seçkinde şu an. Yani efsaneviye tekrar dönebilirim ki Antalyaspor 18. bizi ez ez oynuyor. Biz Roma'yı ez ez oynuyorduk yani, öyle söyleyeyim. Farko neyse, geçiştirmeye çalışacağız. İkinci yarı başladı. Fofana gidiyor. Fofana vuruyor Ataberk. Yusuf Demir yerden oynuyor. Envodobo, Fofana, Traore o da yerden. Fofana enfes gol. Fofana fark 2'ye çıktı. Fofana attı 2-0. Tiyanic'ten Fofana'ya. Fofana geçti. Fofana aradan bırakmak istedi. Aa, Fofana sende hala. Tiyanic. Tiyanic ceza sahasında. Tiyanic çekti arka tarafa. Fofana vuruyor. 3-0 oldu Fofana. Fark 3'e çıkıyor. Güzel bir vuruş yapıyor Fofana. 3-0. Aradan bıraktı. Samudio, Lis, Bozok ve bu maçta bitiyor. Seçkin seviyesinde oynadım ilk kez kariyerde ve Antalyaspor'u 3-0 mağlup ettik. Ama oyun olarak şunu söyleyeyim, çok üstün olamadık rakibimize. Gördüğünüz gibi Antalyaspor istatistiklerde daha üstün. Bizim isimlerimiz daha kaliteli olduğumuz için bitirişleri tabii biz daha iyi yaptık. Neyse, kazandık. Belki alışırım, bakacağım. Şimdi ligde Bodrum'la oynayacağız. Bodrum zaten lig sonuncusu. Simüle edeceğim ama şimdi yorgun oyuncularımız çok fazla. Ne yapsak bilemedim. Veya oynat gitsin ya. Bence çok bir şey etkilemez. Haydi çocuklar, evimizde 2-1 bizim oluyor. Güzel. Yusuf Demir ve Fofana atmış. Bodrum'u 2-1 yendik. Şimdi yine ligde Kayserispor deplasmanı. Vallahi namağlup gidiyoruz. Çok iyiyiz. Bu maçı da alırsak çok iyi olur. 4-1 çok rahat aldık. Dele Başiru 2 tane atmış. Traore bir tane. O gün de bir tane atmış. Bravo. Ve şimdi UEFA Avrupa Ligi'nde Valencia deplasmanındayız. Avrupa Ligi'nde bu arada lideriz, onu da söyleyeyim. Büyük bir gururla 3'te 3 yaptık. Averajda da rakiplerimizi geride bıraktık. Yalnız Valencia yine Avrupa Ligi'nin iyi ekiplerinden birisi. Zor bir deplasmana çıkıyoruz. Haydi çocuklar. Evet, bayağı yorgunluklar var ama yapacak bir şey yok. Haydi çocuklar. Musa Gabriel Jesus mu? Ortaya açtı. Şik, Lis, Şik. Dakika 4, 1-0.
Çok erken bir gol yiyoruz. Atak verimi vermedi. İlk yarı 1-0 mağlubuz. Yani 1-0 olduğuna şu an şükür. Çok daha farklı olabilirdi. Yani şu kondisyonlara baksanıza. Vargas, Şik, Şik geçti. Jesus 2-0. Opoku iyi hareketler. Opoku kaleye baktı. Opoku kaleci çıkardı. Aferin Engodobo. Yalnız yine Şik'te kaldı. Lis ikinci vuruş yine Lis. Bir açtı ortasına arka tarafa. Şut geldi Lis iki hamlede. Ve maç bitiyor. Yorgunluğumuzun bedelini burada ödüyoruz. 2-0 kaybettik Valencia'ya. UEFA Avrupa Ligi'ndeki 4. maçımızda. Yani benim tamamen hatam. Tamamen benim hatamdı yani. Bir önceki maça yedek ağırlıklı çıkacaktım. Yapmadım ve mağlup olduk. Şimdi içeride Adana'yı konuk ediyoruz. Hadi beyler bu maçta dayanın. Bu maçtan sonra uzun bir ara var zaten. Yine az kadroyla ilk 11 çıkacağım. Ondan sonra yedeklere veririz. Haydi çocuklar maça geçelim. Evet, maç başlıyor. Ne yazık ki <clears throat> zorlu şartlar altında çıkıyoruz. Çok yorgunuz. Maç başladı. Bischoff. Bischoff geliyoruz. Aradan bıraktı Bischoff Fofana'ya. Fofana karşı karşıya kaldı. Fofana vurdu kaleci. Geliyorlar. Traore. Traore Lis. Orta geldi. Bir rövaşata bu Traore manyak mıdır lan? Sürekli rövaşata. Koray'ı da çıkarayım. Bokele girsin. Vallahi dinç bir savunmaya ihtiyacımız var. Yusuf. Yusuf sür bakayım Yusuf, önün bomboş. Yusuf Demir çaprazda Yusuf vurdu kaleciye yine. İlk yarı gol yok. <clears throat> Göztepe 0. Adana Demirspor 0. Yani dediğim gibi takım çok yorgun olunca top bile oynayamıyor ne yazık ki. Yani onların yerine koy yedekleri daha iyi oynar. Ben de artık öyle yapıyorum zaten. Şu ilerideki üçlü mesela bitmiş artık. Kondisyonları görüyorsunuz. Bischoff falan da dahil takım çok yorgun. Bilmiyorum işte. Bakacağız. Yusuf Sarı. Yusuf vuruyor çaprazdan Lisiki hamlede. Serhat'tan pas Tjanic'e. Tjanic bir daha Dele Başuru'yu gördü. Dele Başuru tekrar Serhat'ı sol kanattan tehlikeli geliyor. Serhat Çetin Opoku'yu gördü. Güzel pas oldu. Opoku vuruyor. Kaleci dönen top ve gol. Yusuf Demir. Takım artık yürüyemiyordu kondisyonsuzluktan. Sonunda gol geliyor. İyi ki de bu adamları sokmuşum. Şu an bu atak gelmezdi çünkü Opoku vurdu. Dönen topu Yusuf Demir <laughs> son gücünü verdi. Attı golünü, 1-0 öndeyiz. Güzel. Pjanic Maneve çarptı, korner ve son pozisyon. Artık maçı kazandık diyebiliriz. Yusuf Demir açtı ortayı, karşıladılar. Ege'li vuruyor ileriye.
Ve Adana Demirspor'u 1-0 mağlup ediyoruz. Gerçekten çok zor oldu çünkü takım kondisyonsuzluktan artık yürüyordu sahada. Koşmayı geçtim, yürüyemiyordu. Neyse ki tek gollü 3 puanı aldık. Ve Süper Lig'de Göztepe 14 maç 13 galibiyet bir beraberlik, çok iyi gidiyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde de dördüncüyüz. 3 galibiyet bir mağlubiyetimiz var. Orada da çok iyiyiz. Gayet iyi gidiyoruz iki kulvarda da. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.